Nevi beşerin, insanlığın hemen yarısını teşkil eden çocuklar. Yalnız cennet fikriyle onlara dehşetli ve ağlatıcı görünen ölümlere ve vefatlara karşı dayanabilirler. Ve gayet zayıf, şimdi çocukların özelliklerini söylüyor. Zayıf, nazik vücutlarında bir kuvve-i maneviye bulabilirler cennet fikriyle. Ve her şeyden çabuk ağlayan, gayet mukavemetsiz, dayanıksız mizacı ruhlarında o cennet ile bir ümit bulup mesrurane, mutlu bir şekilde yaşayabilirler. Çocuğun özelliği neymiş? Çabuk ağlar, mukavemetsiz, yani hayatın dağlarına daha alışık değil. En ufak bir şeyden bile ağlayabiliyor, üzülebiliyor. Şimdi bakacağız. Bu çocukta ahiret inancı olursa bu çocuk toplumda nasıl bir yer alır? Eğer öldükten sonra hiç olacağına inanırsa, ahiret yok, İşte ateistlerin şimdiki düşüncesi, ahiret yok, öldükten sonra diriliş yok, hiç olacaksın. Bu düşüncede yaşarsa bir çocuk nasıl bir hale geliyor onları anlatıyor. Bir örnek veriyor bir çocuk hakkında. Mesela cennet fikriyle o çocuk der ki, öldükten sonra dirilecek, cennete gidecek fikriyle, benim küçük kardeşim ve arkadaşım öldü, cennetin bir kuşu oldu. Cennette gezer, bizden daha güzel yaşar. Çocuk böyle düşünüyor bak. Arkadaşı ölüyor, yakınında işte büyükleri ölüyor değil mi? Şimdi çocuk soruyor, çocuklar çok soru sorar değil mi? Nereye gitti? Annem nereye gitti? Şu cevabı aldığı zaman çocuk, senin annen hiç oldu. Şu anda yok. Seni duymuyor. Hiç dualarının, mualarının hiçbir şeyin faydası yok. Hiç oldu. Ne cennet ne cehennem, hiçbir şey yok. Dediği zaman çocuk bir daha ebediyen annesiyle görüşemeyeceğini düşünüyor. Bu sefer ne oluyor? En kıymet verdiği insanların, çocukların ölümleri ve onların hiç olacağının düşüncesi çocuğun dünyasını berbat ediyor. Bu çocuğun özelliği neydi Ensar? Çocukların özelliği zayıf ve dayanıksız, çabuk ağlar. Çocukta öyle bir psikoloji oluşacak ki artık dayanamayacak ya. Dünyadayken artık psikolojisini dağıtacak. O yüzden bakın en dinsiz, en ateist insan bile çocuğunun bu sorusuna cevap verirken çok zorlanır. Hiç oldu, yok oldu yerine işte çocuğum rahat etsin diye işte cennette o var, şöyle var, böyle var diye çocuğu avutmaya çalışır. Yani zordur bu soruya cevap vermesi. Yoksa eğer ahiret inancı olmazsa bu çocukta her vakit etrafında kendi gibi çocukların ve büyüklerin ölümleri o zayıf çaresizlerin endişeli nazarlarına çarpması mukavemetlerini, dayanma güçlerini ve manevi kuvvetlerini zir-ü zeber ederek gözleriyle beraber ruh, akıl gibi bütün duygularını öyle ağlattıracak ya mahvolup veya divane bir bedbaht hayvan olacaktır.
Şimdi ahiret inancının bize inşallah ahirette çok büyük faydası olacak değil mi? Allah bir mani vermezse, istikametten şaşmazsa cennet. Cenab-ı Allah cenneti vaat etmiş. Rahat, güzel, sonsuz bir hayat. Ahirete inanırsam. Kabirde nasıl? Kabir de çok güzel, çok parlak, çok zevkli, çok keyifli. Dünya nasıl ahirete inanırsam? Dünyada da rahatım. Psikolojim rahat. Ama bak ahiret 3'te 3 değil mi abiler? Dünya, kabir, ahiret. 3'te 3 mutlu hayat. Ama ahiret inancı olmazsa öteki tarafta ne bekliyor Alperen? Ahirette?
Ebedi cehennem.
Ebedi cehennem bekliyor. Hiç çıkmamak üzere. Kabirde ne oluyor? Kabirde de sıkıntı, azap. Dünyada da azap. Çünkü öldükten sonra hiç olacağına inanan bir insan, ahiret inancı olan bir insan bu dünyada psikolojisini dağıtmaması mümkün değil. Anca kendini uyuşturucuya, alkole verirse o başka. Zaten genelde de inançsız insanlar böyle yapıyor değil mi? Düşünsenize şimdi bir bakalım bir ateistin portresinden şu dünyaya bir bakalım. Öldükten sonra neye inanıyor bu adam? Hiç olacağım. Bakıyor çevresinde en değer verdiği insanlar gidiyor. Annesi ölüyor, en yakın can dostu ölüyor, sevgilisi ölüyor. Bakıyor, Allah Allah, bunlar nereye gitti? Hiç oldu. Yani nasıl? Hiç oldu. Şu an senin sesini bile duyamaz. Şu an sadece mezarlıkta bir taşın üzerinde yazan bir isim. O ismin yazması bile ona bir fayda vermiyor. Yani senin onu anman bile, onu hatırlaman bile bir faydası yok. Çünkü hiç oldu. Hiç olduğunu bilecek kadar bile bir varlığı yok. Çünkü bu kainatta o yok. Şimdi bu adam bakıyor en değer verdiği insan. Ayrılığına dayanamıyor. Ne diyor? Bir daha görüşemeyecek miyim? Bir daha hiç görüşemeyeceksin. Annen, baban, hiçbirisiyle hiçbir zaman zerre kadar görüşemeyeceksin ve sen de hiç olacaksın. Öldün mü? Bitti. Bu psikolojide bir insanın yaşantısı ne kadar zor değil mi Emre? Yani nasıl dayanabilir ya? Ölüm yaklaşıyor, yaşlanıyor ölüme doğru. Her gün bir adım atıyor ve bakıyor çevresindeki ölümler, kendi ölümü. Yani cennet fikri olmadığı zaman dünyada da azap çekiyor. Kabirde de azap çekecek. Ahirette de azap çekecek. Demek ki toplum bilimi açısından değerlendirdiğimiz zaman çocukların ahiret inancı olması onların dünya hayatında dayanabilmelerinin tek yolu. Cennete inanmaları. Şimdi ikinci kısım. Birinci kısım çocuklardı. Salih. İkinci kısımda ihtiyarlar. Bakalım ihtiyarlarda ahiret inancı olursa ne olur? Olmazsa ne olur? İhtiyarlar yalnız hayat-ı uhreviye ile ahiret hayatı ile yakınlarında bulunan kabre karşı tahammül edebilirler. Kimin yakınındaymış? Ölüm.
Değil mi? Özellikle ihtiyarların yakınında bulunan ölüm, işte cennet fikriyle tahammül edebilirler. Ve çok alakadar oldukları hayatlarının yakında sönmesine ve gayet güzel dünyalarının kapanmasına mukabil bir teselli bulabilirler. Şimdi ihtiyarların özelliğini anlatıyor. Çocuk hükmüne geçen seri tesir ruhlarında. Yani ihtiyarlar çocuk gibidir değil mi bazen? Çok çabuk bir şeyden üzülebilirler. Seri teessürdürler. Ruhlarında, mizaçlarında mevt ve zevalden, ölümden çıkan elim ve dehşetli ümitsizliğe karşı ihtiyarlar ancak sonsuz hayat ümidiyle mukabele edebilirler. Düşünsenize, gelmişsin 80 yaşına, hastalıklar etrafını sarmış, artık ölümün keşif kolları gelmiş etrafını sarmış ve yakında öleceksin diyor. Bakıyorsun saçlar bembeyaz. Şimdi ne yapacak bu? Öldükten sonra hiç olacağına inanırsa buna dayanması mümkün değil. Yani birazdan film bitiyor. Böyle düşünüyor ve zaten dünyada dahi onun azabı iki kat artıyor. Ama ahiret inancı olursa durum çok başka. Ne diyor ölüme? Ben birazdan vefat edeceğim. Elimden geleni yaptım. Amellerimi yapmaya çalıştım. Günahlardan kaçmaya çalıştım. Birazdan belki 10 dakika sonra Azrail Aleyhisselam gelecek. Benim canımı alacak. Aleyhisselam beni Resulullah'a götürecek Aleyhisselatü Vesselam. Peygamberime kavuşacağım. Daha sonra sonsuz bir cennet var. Sonsuz bir cennete gideceğim ve Cenab-ı Hakk'ı müşahede edeceğim. Bizzat beni yaratan, şefkatle perverde eden, gözümü, kulağımı, yiyeceklerimi, bütün hayatımda aldığım bütün lezzetleri veren Rabbime kavuşacağım. Güzelliklerin menbaına, kaynağına gidiyorum. Ölmeden bunları yapmam mümkün değil diyerek ölüme gülerek bakacak. Bakın ne kadar farklı iki portre sundu bize, değil mi? Ahiret inancı olursa, olmazsa. Hatta bir araştırma yapıyorlar bir hastanede. İstatistik verilerine göre şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Ahiret inancı olan yaşlıların hastalıktan korunma riski, tedavi olma riski, düzeltiyorum, tedavi olma ihtimali daha fazla. Ahiret inancı olmadığı zaman o hastalar daha çabuk ölüyor. Neden? Psikolojileri de bozuluyor. Anlatabildim mi? Hem maddi hastalık hem psikolojik hastalık bu sefer daha erken gidiyor. Demek ki ahiret inancı hem çocuklara hem ihtiyarlara olmazsa olmaz. Şimdi üçüncü delil. Burada da gençleri inceleyeceğiz. İnsanların hayat-ı içtimaisinin, toplum hayatının en kuvvetli medarı olan gençler.
Delikanlılar şiddeti galeyanda, duyguları nasıl Mehmet? Kaynıyor değil mi gençlerin? Şiddeti galeyanda olan duygularını, ifratkar bulunan nefis ve hevalarını, o gençler o heveslerini tecavüzattan, zulümlerden, tahribattan durduran ve toplum hayatının hüsnü cereyanını güzel devam etmesini temin eden yalnız cehennem fikridir. Gençlerin özelliği neymiş? Kaynıyor, duyguları kaynıyor, hevesat var. Bunlar şimdi ahiret inancı olursa ne yaparlar? Kendilerini dizginlerler. Ama bir gençte ahiret inancı olmazsa zulüm de yapar, zorba da yapar, elinden gelen her kötülüğü yapar. Bakar, polis var mı? Yok. O zaman istediğini yap der. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ama ahiret inancı olursa bu gençte, polis görmese de Rabbim var, Rabbim görüyor der. O zulümden, o günahtan, o hatadan vazgeçer. Yoksa gençlerin önünü almak mümkün mü arkadaşlar? Ahiret inancı olmadıktan sonra elinden gelen her şeyi yapar. Yeter ki bir gören olmasın der. Değil mi Şevki? Demek ki toplum hayatının hüsnü cereyanı güzel bir şekilde devam etmesi için ahiret inancı lazım. Bir de şu açıdan bakın, gençler değil de bütün insanlar olarak bakın. Ahiret inancı olan birisi ne yapar? Rüşvet alır mı? Gerçek manada ahiret inancı olsa rüşvet almaz, yalan söylemez. Düşünebiliyor musunuz böyle bir dünyayı? Kul hakkı denilen bir şey var. Enes'in hakkına tecavüz edemiyor Alperen. Neden? Allah görüyor. Kul hakkı var. Cehennem var. Ha, cehennem olduğu için onun hakkına tecavüz etmez. İşte ahiret inancı bütün toplumumuzda bir yerleşse, en azından şu Türkiye olarak o kadar hızlı yükseliriz ki ne yalan, ne dolan, ne kandırma, hiçbir şey yok. Her şey doğru dürüst. İşte bu yüzden bizim bu ahiret hakikatine çok ihtiyacımız var. Yani bunu kendi alemimizde yerleştirmeye çok ihtiyacımız var. Gençler de bu şekilde. Şimdi son olarak aile hayatında ahiret inancı olursa ne olur, olmazsa ne olur? Bu dünyada bir erkek kendine bir eş buluyor ve evleniyorlar. İkisi de genç, ikisi de güzel. Ve birbirlerinin hatalarına karşı sabrediyorlar değil mi Oğuz? Yani bir hata olsa bile sabrediyorlar. Çünkü bir güzelliği var. Çünkü nefislerinin birbirlerinden hisseleri var. Bu şekilde evlilik devam ediyor. Dünyevi evliliklerden bahsediyorum. Peki abicim, Ali abi, yaşlandığı zaman, çirkinleştiği zaman, Ne oluyor? Artık sabır, hürmet, saygı bunlar azalmaya başlıyor. Artık o evliliğin devam etmesi zorlaşıyor. Çünkü sabredemiyor. Daha önce nefsi için sabrediyordu. Şimdi nefsi arzu etmiyor ki sabretsin. Ahiret inancı olmadığı zaman ne kadar iş sakata gidiyor. Peki ahiret inancı olsa olmasa o açıdan bakalım. O hane ve aile hayatının hayatı, saadeti ise samimi, ciddi, vefadarane, hürmet ve hakiki şefkatli, fedakarane merhamet ile olabilir. Mustafa abi aile hayatının mutlu bir şekilde devam etmesinin şartlarını söyledi bakın. Samimi, ciddi, vefalı, hürmetli ve merhametli olursa eşler birbirine o evlilik devam ediyor. Ve bu hakiki hürmet ve samimi merhamet ise ebedi bir arkadaşlık ve daimi bir refakat ve sermedi bir beraberlik ve hadsiz bir zamanda hudutsuz bir hayatta birbiriyle pederane, ferzendane, kardeşane, arkadaşane münasebetlerin bulunmak fikriyle ve akidesiyle olabilir. Şimdi bakın daha rahat anlamamız için bir misal veriyor. Mesela der, eşine bakarken şöyle söylüyor. Bu haremim, bu eşim sonsuz bir alemde, sonsuz bir hayatta daimi bir hayat arkadaşımdır. Bak eşi yaşlandı ve ona bakışı bu şekilde olursa o evlilik çok güzel bir şekilde devam ediyor. Bu benim sonsuz bir hayatta Ceyhun, sonsuz bir hayat arkadaşımdır. Şimdilik ihtiyar ve çirkin olmuş ise de zararı yok. Çünkü sonsuz bir güzelliği var. Gelecek. Ve böyle daimi arkadaşlığın hatırı için her bir fedakarlığı ve merhameti yaparım diyerek o ihtiyare karısına güzel bir huri gibi sevgiyle, şefkatle, merhametle mukabele edebilir. Bakın aile hayatlarının devam etmesi için ahiret inancı gerekiyor. Şimdi toplumda ne kadar boşanmalar arttı değil mi? Neden? Birbirine sabredemiyorlar. Ama bu düşünce olsa, şimdi biliyorsunuz cennette hurilerin güzelliği tarif etmeye gerek yok. Ama eğer dünyadaki kadınlar cennete girerse Cenab-ı Allah onlara hurilerden daha güzel bir vaziyet, bir güzellik veriyor. Şimdi bu adam bakıyor karısına, yaşlanmış, 70 yaşında, 80 yaşında. Yani nefsinin bir hissesi yok, arzu etmiyor artık. Ama nasıl düşünecek? Ya bu benim sonsuz hayat arkadaşım ya. Şimdi de çirkin olmuşsa da bir önemi yok. 10 sene, 15 sene, 20 sene vefat ettikten sonra sonsuz bir güzelliği var diyerek o muameleyi, o arkadaşlığı devam ettirir. Ahiret inancı olmazsa ne yapar? Şu anda toplumda gördüğünüz gibi Yaşlanınca, çirkinleşince onu gönderir, başkasını alır. Ne bir saygı, ne bir hürmet, ne bir fedakarlık, hiçbir şey kalmaz. Hayvani bir evlilik olur. Şimdi size böyle sohbet babında Doktor Rauf'tan bahsedeceğim. Doktor Rauf Azerbaycan'da yaşayan, şu anda Allah'ın rahmetine gitmiş olan bir zat. Bu zat ahirete inanmıyor, Allah'a inanmıyor o zamanlar. Komünizmin rüzgarları altında kalmış bir zat. Sonra anlatıyor tabii, sonra Risale-i Nur'ları tanıyor. Elhamdülillah Müslüman oluyor. Eski hayatını anlatırken, komünizm rejimindeki hayatını anlatırken çok ilgi çekici notlar düşüyor. Diyor ki biz bir de bu komünizmde lider vasfında, yani bölgesinde sorumlu kişilerden, biz diyor, para da var bunda, hayattan lezzet almak için her şeyi yapardık diyor. Bak, öldükten sonra hiç olacağız düşüncesi var ya, dünyayı tam yaşayalım düşüncesiyle biz Paris'te kahvaltı yapardık, akşam yemeğine Moskova'ya gelirdik diyor. Yani hayattan, dünyadan tam lezzet alabilmek için. Neden? Öldükten sonra bir mutluluk yok. Öldükten sonra hiç olacağız diye inandığı için. Hatta çok ilginç Alperen, bir gün uyuyorlarmış, bir gün uyumuyorlarmış. Neden Enes?
Daha fazla yaşamak.
Daha fazla yaşamak, daha fazla lezzet almak için. Yani bitiyor, hayat bitiyor yani, yaşadığın kadar yaşa diyerek artık belki de daha kendini telef edecek bir vaziyete giriyor. Ahiret inancı olmadığı için. Sonra böyle abilerimiz, kardeşlerimiz gidiyor. Onlar Risale-i Nur'ları anlatıyor. Buradaki ahiret bahsinden okuyorlar. Cehennemin varlığını ispat ediyorlar Ceyhun. Adam o mutlulukla, bak daha önce vicdani azaplardan dolayı uyuyamayan o adam bu sefer Şaban mutluluktan sabaha kadar uyuyamıyor. Neden biliyor musun? Zıplıyor, yerinde zıplıyor. Sadece cehennemin varlığı ispat edildi bak. Ve diyor ki cehennem de olsa diyor yok olmaktan iyidir diyor. Ve adam cehennem, bak cehennem yüzünden ya mutluluktan adam uyuyamıyor. Daha sonra tabii bütün meseleleri öğrenince Nur'un hizmetine giriyor. İnsanlara bu hakikatleri anlatmak için hayatını böyle vakfediyor. Böyle bir inanç. Komünizm işte insanlara bunu önermiş. Şöyle bir örnek vereyim. Şimdi dar ağacı olsa asacağız. Oğuz yarım saat sonra seni asacağız desek. Hakikaten de öyle. Durum öyle cereyan etmiş. Dar ağacı kurulmuş. Yarım saat sonra gideceksin. Önüne de bir sehpa koysak. Ziyafetler sersek böyle. En sevdiği yemekleri yapsak. Yemekten bir lezzet alır mı Ensar? Yarım saat sonra asılacak.
İşte komünizm insanları bunu söylemiş. Siz bakın dünyada mutlu bir şekilde yaşayın, öldükten sonra hiç olacaksınız ama demiş. Ya dar ağacına gitmek için, hiç olmak için bekleyen bir insan ne lezzet alabilir ya? Elini neye atsan biliyorsun ki onun bir sonu var. Veya senin bir sonun var. Öldükten sonra hiç olacaksın. O lezzetlerden mahrum kalacaksın. Bir daha hiç kavuşamayacaksın. Hiç görmeyeceksin. İşte komünizm insanlara bunu yapmış. Önüne ziyafet serer gibi yapmış ve onlara hiç olacaklarını empoze etmiş. Ve başarılı olamamış, bu sistem yıkılmış. Çünkü ahiret inancı olmayan bir kişi dünyada da bir hayvan gibi yaşıyor. Başka bir çaresi yok. Şimdi son cümleyi okuyup bitirelim. Şimdi Üstad burada bir ders verdi. Dedi ki çocuklar için, gençler için, aile hayatı için, ihtiyarlar için ahiret inancı olmazsa olmaz. Şimdi sesleniyor. Toplum bilimcilerine, sosyologlara sesleniyor. Beşerin, insanların idare, ahlak ve içtimaiyatı ile çok alakadar olan içtimaiyun, siyasiyun, ahlakiyunların kulakları çınlasın. Gelsinler, bu boşluğu ne ile doldurabilirler? Ve bu derin yaraları ne ile tedavi edebilirler? Ancak Kur'an-ı Kerim'le tedavi edebilirler. Cenab-ı Allah inşallah Kur'an-ı Kerim'den istifademizi ziyade kılsın. Lillahi Teala Fatiha.